Bölme sorusunu yaparken internet kesildi. Zoom beni attı. Şu ikinci soruyu tekrar çözeceğim. Fx eşittir 2x artı 1 bölü x eksi 2 olduğuna göre f'in türevinde 3 nedir? Türev alacağız. Bölmenin türevinde diyorduk ki birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi. Peki burada birincinin bu, ikinciyi bu alacağız ve birincinin türeviyle başlıyorum. Şu vatandaşın türevi 2 midir? Evet. 2x'in türevi 2'dir. 1'in türevi 0 yazmıyorum. Eksi, birincinin türevini aldım. İşte burada. Sonra çarpı ikinci diyor. Çarpı diyorum. İkincimiz x eksi 2. Şimdi eksi diyorum. İşte bundan dolayı. Şimdi birinciyi düz yazacağım. Birinci olan 2x artı 1 aynen yazacağım. Çarpı ikincinin türevi. Yani x eksi 2'nin türevi ne olacak? O da 1'dir değil mi? X'in türevi 1'dir. Eksi 2'nin 0 yazmıyorum. Bölü ikincinin karesi yani x eksi 2'nin karesi. Bunu ister düzenle dağıt falan veya direkt f'in türevinde 3 dediği için direkt 3'ü koy. Ben 3'ü koymayı tercih ediyorum. X'lerin yerine 3 koyuyorum. Yukarısı 2 parantezinde 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. Eksi. Bu parantezin içine 2 kere 3 6 1 daha 7 çarpı şu da 1 bölü aşağıda 3'ten 2 çıktı 1 1'in karesi. Şurası 2 kere 1 2 eksi 7 kere 1 7 bölü 1'in karesi 1. Eksi 5 bölü 1'den eksi 5 bulduk. C. Üçüncü soruda yine aynı şekilde neymiş? Bölmenin türeviymiş. O zaman ne yapıyoruz? Birincinin türevi diyorum. 4x eksi 1'in türevi nedir? 4'tür. 4x'in türevi 4, eksi 1'inki 0. Çarpı ikinci yani x artı 3 diyorum. Eksi diyorum. Bu kez birinciyi aynen 4x eksi 1 diye yazıyorum. Çarpı ikinci yani ikincinin türevi. X artı 3'ün türevi 1. Bölü ikincinin yani x artı 3'ün karesi diyorum. Eşittir. Şimdi x'in yerine 0 yazmak istiyorum. F'in türevini aldım. 0 yazıyorum x'lerin yerine. Şurası 4 çarpı görünüyor değil mi? 4 çarpı parantezin içi 0, 3 daha 3 eksi burası 0 eksi 1'den parantezin içi eksi 1 çarpı 1 Böyle aşağı koyarsam 3 yapıyor. 3'ün karesi 9. Yukarısı 4 kere 3 12. Şurası eksi 1. Önünde bir eksi daha olduğu için artı 1 bölü 9. Yani 13 bölü 9 E şıkkı oldu.